Sevgili Marmarisliler, hepinizin de bildiği üzere dün Sinpaş'a yönelik göz yummalar sebebiyle, Sinpaş'ın tüm mevzuatlara aykırı olarak çalışması sebebiyle Marmaris halkından topladığımız 6000 küsür imzayı kaymakamlığımıza teslim ettik. Aynı zamanda bu imzaları valiliğe de teslim ettik. Yani şu anda biz üzerimize düşen bütün görevleri yaptık ve kamu yöneticilerinden görevlerini yapmasını bekliyoruz. Orada da bahsettiğimiz gibi her gün gelip imzaları takip edeceğimizi söylemiştik. Dün aslında kaymakamla görüşme ihtimali vardı. Fakat kendisi acil bir toplantıya katılmıştı. Bu sebeple bugün ben kaymakamlığı aradım. Bizim davamız bağcıyı dövmek değil, birlikte üzüm yemek, kentimizi birlikte savunmak, birlikte korumak. Görevlerin icabı neyse yardımcı olmak. Fakat kaymakamlık bize dönüşte dilekçeleri aldıklarını ve gereğini yerine getirdiklerini, getirmeye başladıklarını iletti. Biraz önce İçmeler'den geliyorum. Kendim bizzat gittim. Şu anda Aşıklar Tepesi'nde 50'yi aşkın araba park etmiş durumda. İçeri giren arabanın, servisin haddi hesabı yok. Milli Park'ta, yani kendilerine ait olmayan alanda kepçe çalıştırıyorlar, yollar yapıyorlar, kanallar açıyorlar. Aşıklar Tepesi'ndeki Milli Park kapısına kadar dayanmışlar. Bu sebeple Sayın Kaymakamımızı bir kez daha göreve çağırıyoruz. Marmaris Kaymakamı olarak bir mahkeme kararına ihtiyacı yok. Orası devletin malı olan bir milli park ve şu anda da işgal ediliyor, talan ediliyor. Bunu durdurması gerekiyor eğer Marmaris Kaymakamı ise. Zamanında yaptığımız eylemlerde Marmaris Emniyeti orada o kapıda bizim karşımızda duruyordu. Fakat görüldü ki biz suçlu taraf değiliz. Biz haklı tarafız. Şu anda o kapı Sinpaş tarafından tutulmuyor. İsterse halk içeri girebilir. Fakat biraz gidildiği zaman engel oluyorlar. Burası inşaat sahasıdır veya burası Sinpaş'ın alanıdır, giremezsiniz diyorlar. Defalarca şikayet ettik.
Sayın Başsavcı orada duruyor. Defalarca şikayet ettik. Milli Park, İlçe Milli Park Müdürlüğü tutanaklar tuttu çeşitli suçlarla ilgili. Fakat hala hiçbir şey yapılmıyor. Üstüne üstlük Marmaris'te görev yapan, Marmaris'in şu nimetinden faydalanan kamu görevlileri var. Birisi de İlçe Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü. CİMER üzerinden şikayet yaptık. Dedik ki Sinpaş kendine ait olmayan alanı talan ediyor. Bunlara yetki verenler olarak gelin denetleyin. Kaldırımlar döşüyorlar, ışıklandırmalar yapıyorlar, yolu açıyorlar ve dubalar hazırlıyorlar taştan kale gibi. Bize gelen cevap nedir biliyor musunuz? Buradan kaymakama da rica ediyorum, bunu suç duyurusu olarak kabul etsin ve onlar hakkında ifade alsın. Öyle bir şey tespit edemedik dediler. Liman Başkanlığı, biliyorsunuz burada sadece tek çevreci biz değiliz. Sayın Ahmet Kutengin var. Bir video çekti. Basına attı. Sosyal medyalara attı. Biz zaten kaymakamlığı, liman müdürlüğünü, çevre şehirciliği uyarmıştık yazılarımızla. Bunlar boru döşeyecekler denize izinsiz diye. Onu da şikayet ettik. Fakat liman müdürlüğü de bu konu hakkında hiçbir şey tespit edememiş. Yani Ahmet Kutengin'in dalıp ortaya çıkardığı boruyu liman müdürlüğü tespit edememiş. Hem liman müdürlüğü hem çevre şehircilik müdürlüğü hakkında buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Kamu görevlerini ihmal ettikleri için, kamu faydasını gözetmedikleri için, görevlerini kötüye kullandıkları için buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Son kez şunu belirtmek istiyorum. Biz Sinpaş oradan kovulasıya kadar her gün 2'de buraya geleceğiz. Dediğim gibi niyetimiz Bağcı'yı dövmek değil. Bakın ne kadar güzel bir hava var. Dünyanın incisi deyip heykelini dikmişiz. Bu kente, bu kentte görev yapan herkes sahip çıkmak zorundadır. Kamu yararını gözetmek zorundadır. Marmaris sadece bizim değil, Marmaris hepimizin diyoruz ve Marmaris'e sahip çıkıyoruz.
Son olarak şunu da belirteyim. Bu dilekçenin amaçlarından birisi de Sayın Kaymakamımızın mülki amir olarak bu halka bir bilgilendirme toplantısı yapmasını sağlamaktı. Yani bu çok acı bir şey. Yani bunun için zorlamak, bunun için imza toplamak gerçekten bizi rahatsız eden bir şey. Yani bir kamu görevlisi olarak, en üst düzeydeki bir kamu görevlisi olarak zaten halkla bütünleşmesi gereken, halkın taleplerini, dertlerini dinlemesi gereken bir kaymakamı bir toplantıya davet etmek bizim açımızdan da utanç verici bir şey. O sebeple Sayın Kaymakamımızdan rica ediyoruz. Bakın tekrar ediyorum, rica ediyoruz. Bu halka Sinpaş konusunda bir bilgilendirme yapın. Bir şirket 4 senedir Marmaris'i tarumar etti. Herkesi karaladı ve buranın huzurunu kaçırdı. Mülki amir olarak sizden rica ediyorum. Bu halkı bilgilendirin bir toplantıyla. Bu çok zor bir şey değil. Bunu bekliyoruz. Her gün 2'de burada olacağız. Her gün herkesi davet ediyoruz. Yaşadıkları kente sahip çıksınlar diye, Marmaris'e sahip çıksınlar diye. Teşekkür ediyorum.